Birçok tarım ürününün yetiştiği Kahramanmaraş'ta çiftçiler seracılıkta da emin adımlarla ilerliyor. Tarımsal üretim açısından verimliliğin uygun olduğu bölgelerde kurulan seralarda Kahramanmaraşlı üreticiler geçimlerini sağlamak ve ekonomiye katkı sağlamak amacıyla çeşitli sebze üretimi yapıyor. Türkiye'nin en verimli topraklarının bulunduğu iller sıralamasında yer alan Kahramanmaraş'ın Güzelyurt bölgesinde 5 yıldır salatalık üretimi yapan çiftçi Fethullah Yılmaz, yeni sezona hızlı bir başlangıç yaptıklarını belirterek salatalık üretim aşamaları ve zorluklarıyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Kahramanmaraş Güzelyurt Mahallesi'ndeyiz. Sezonumuz başladı. Nisan 15 gibi başladık. 15-20 arası hasada. Temmuz, Ağustos'a kadar devam eder bu sezonumuz. 2-3 güne bir, havanın şartlarına göre 2 güne bir, 3 güne bir, 4 güne bir toplamamızı yapıyoruz. Taze taze direkt hale indiriyoruz zaten. Piyasalarda sıkıntımız var. Piyasalar çok dengesiz gittiği için zorlanıyoruz. Aldığımız ilaç, gübre fiyat başına aldı gitti ama genel olarak Kahramanmaraş'ta bir ay öncesine kadar salatalık olsun, domates olsun güç yetmiyordu. Şu an piyasa dabana doğru vurmaya başladı. Salatalık şu anda 8-10 liraya civarına gidiyor ama bir ay öncesi 25-30 liraya millet salatalık alıp yiyorduk biz kendimizde olmadığı için. Bu şekilde biraz sıkıntı yaşıyoruz. İyi olacak diye ümit ediyoruz. Yeni başladık sayılır zaten, daha bir aydır falan salatalık toplayan, domatese daha hiç başlamadık. Salatalıkta verimlerimiz güzel şu anda. Herhangi bir sıkıntımız yok. Burası 3 dönüm. Dönüme 700 ile 1 ton arası değişiyor. Verimlilik şu anda güzel. Verim daha doğrusu senin bakmana bağlı, daha doğrusu ilaçlaman, gübrelemen. İşte bir de hava şartları tabii. Havada böyle güzel güneşli olursa verim artıyor. Bu sene biraz yağışlı geçtiği için bu salatalık özellikle de bu kapalı havayı sevmiyor. Güneşi görmesi lazım salatalığın verim almak için. Şu anda havalar da güzel. Havalar ısınmaya da başladı. Bizim için daha iyi olacak.
Salatalık hasadı bölge ekonomisine doğrudan katkı sağlıyor. Yerel çiftçiler elde ettikleri ürünleri pazarlarda satarak hem kendi geçimlerini sağlıyor hem de bölge ekonomisinin canlanmasına katkıda bulunuyor. Hasat süreci aynı zamanda mevsimlik işçilere de istihdam sağlıyor, böylece tarım sektörü çevresinde bir ekonomik hareketlilik oluşturuyor.